Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Bugün güzel güzel Era'da takıldım. 2 harita, 2 klasik harita, 2 kovalamaca. Bakalım başımıza neler gelmiş. Hadi şimdi geçelim oyuna. Oğlum pompalı dolan diyorum. Pompalı ilk elimize aldık geçen oyuna. 6x falan istiysen.
Hmm, olur. Olur, neden olmasın?
Gel ben şurada atışıyorlar. Şunlara bir bakacağım ben.
Geliyorum ben de. O ne lan?
Bot ya.
Sen bildiğin haritanın öteki ucuna gitmişsin.
Dedim sana buraya gidiyorum diye ama sen yine duymadın.
Marked a location.
Adam burada var, bir tane adam.
Eve mi girdi? Nerede?
Düşürdüm ya.
Adam eğime doğru yürüyordu en son. Düştükten sonra. Ses var.
Ayak sesi. Aa. Ay,
Tamam tamam. Ben de ses var diyorum.
ayak sesi der.
Adamı göremedim.
Ay yani ağzından çıkar çıkmaz adam bastı.
İşin komik yani adamın dibindeyim. <laughs> Bana basmadı.
Dönene kadar.
<laughs> Seni gördü, sana bastı. Aa, seviye 3 kask.
Herhalde benden baktı ki
Seviye 3 çanta 4x. Bunda da kar var. İstiyorsan al.
alırım.
Buraya abo pink var. Önümden ışınlandın sen. Bildiğin ışınlandın. Gel gidek var, oraya gelen olur.
Nerede?
Kaç? 245 yönüne attı.
Ha, aynen aynen.
Gördüm adam yolda.
Yakın.
Yolda şurada.
Marked a location.
Gördüm.
Ama oh tamam düştü.
O ne lan?
Baktan dolayı çok kötü yani, kesik kesik gidiyordu.
Adam speed hack gibiydi ha.
Aynen.
Drop'a mı gideceğim?
Drop da bayağı yakınmış ya.
Sol.
Sen geç al bak bakayım ne var ne yok. Benim kask da yelek de 3. Ben şöyle bir et
Kastı. AVM var.
tam geçeyim AVM'ye.
Al AVM'yi. Geç de kastı bayağı oyun. Haberin olsun.
Şey var, M24 almayacaksın mı?
Yok yok, karla devam edeceğim ben. Sen al.
M24 ama güçlendirilmiş güçlendirilmiş M24 ha.
AVM'yi al.
Adil.
Güçlendirilmiş M24 mü?
Aha, yani hasar gücü daha yüksek.
Ya
AVM'ye yakın neredeyse. Neyse drop'a gelen iki tane kar bulacak.
Marked a location.
orada sola doğru kayıyorlar abi. Bak sola doğru kayıyorlar. Aşağı inecekler muhtemelen.
Nerelerse baş göz üstüne.
Göremedim. Şu an kaybettim adamları.
Alan geliyor. Onlar her türlü buraya gelecek de.
Ayak sesi mi var?
Yok ya, bindi ya, üst üste bindi.
Yok. Nerede bunlar?
Nereye gittiler lan oğlum bunlar?
Oğlum kayboldu adamlar. Çok ilginç değil mi?
O zaman onlar sola doğru bayağı indiler.
Evet evet. Hmm.
Karşıya gitmişler bile, baksana.
140.
Aynen gel. Ama göremiyorum.
Bayağı bir kastı oyun.
Evet ya, anlamıyorum arkadaş, bu kasma nedir ya?
Evet evet gördüm ben.
Marked a location.
Şimdi ben de gördüm.
Yedi bir tanesi.
Arkadakini aldım. Abi kasıyor. Bir adam vuramadım ya. Lanet olsun ya. Adamın çok az enerjisi var. Benden AVM yedi. Çok az enerjisi var adamın. SKS ile vurdu ya.
Gel gel sen gel bana.
Ağaca geliyorum, ağaca.
Beraber oynamazsak biraz daha iyi. Biraz daha iyi.
Gel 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 gel. Heh.
Kanturla.
Lan oğlum şeyden adamı vuramadım. Kabak gibi ortada adamı vuramadım ya.
Evet evet. Dürbünü açınca yaprak gibi oluyor yani. Çok kötü oluyor dürbünü açınca.
Niye böyle oluyor ya?
Demek ki sadece bende olmuyor.
Arkadaş yani.
Sana kill geldi mi hiç?
Yok, kaldırdı ya adamını. Kaçırdık ya. Salak salak bak yüzünden kaçırdık adamı. Şimdi sen.
Ah ah alamadım ya. Yerdeki kill'i alamadım ya.
Ben de sen aldın sandım ha yerdeki kili.
Yo yo yo.
Nereden sıktılar onu o zaman?
Yerdeki kill'i alamadım.
O
Karşıdan olabilir. Karşıya dikkat edelim. Yalnız orada bir kişi daha var ha.
onlar var ya, Allah korudu Allah.
Ya da ne oldu o bir kişiyi bilmiyorum.
Kaldırmıştır bunlar, tekrar falan düşmüştür ya. Gel alana gidelim gel. Bir tık dışarıdayız.
Sanki adamları gördüm gibi. Gördüm gördüm. Gördüm gördüm.
Marked a location.
Kaçta? O oraya mı geçmişler? Tamam gel.
Bunlar başka takım ya.
Gel aynı zamanda alana gidelim gel.
Arkandayım. Arkandayım geliyorum.
Hani kimse yok oğlum bu işaretin yerinde. Lan oğlum baktığımız adamlar ışınlanıp gidiyor, ben anlamadım bu işi ya. Çok hızlı yer değiştiriyor bunlar ya.
Anlamadım ben de anlamadım.
Ya bizdeki bug'dan dolayı değişik bir şeyler oluyor oyunda. Ya da biz bu adamları bilmiyorum yani.
Marked a location.
Lan nasıl değmiyor ya? Tepe bug'ı mı var? Ağzına tüküreyim ya. Tek kişi kaldı, o da karşıda zaten. Bak bak değmiyor ha. Benim hiçbir AVM atışı değmiyor.
Ben çok kötü durumdayım. Bir can basacağım.
Zaten adam tek kaldı. O da şurada.
Ha, tek mi kaldı?
Marked a location.
Aha. Ama gitmiyor buradan. Tepe bug'ı var. Abi değmiyor ya. Gitmiyor. Bak adam şurada. Ah sonunda ya Rabbim.
Güzel.
Evet hemen şu bir hangara girelim. Bakalım hangarda neler var. Hiç yok ha. Neyse şurada bir ucu var. Burada değilmiş, akrepmiş. Şu Thompson alalım. Başlangıç için Thompson her zaman iyidir. Hele silah yoksa candır. Her yerde Thompson var inşallah. Kaskımızı alalım. Bakalım diğer hangara gidelim. Evet atlayanlar var karşıda. Oradan tavayla bekliyor. Tava falan mı fırlatacaktı acaba bana? Bunlar tavacı hepsi. Kusura bakmayın. Ama indirmek zorundaydım. Gerçi şurada silah varmış. Bunlar niye silah almadı acaba? Hemen biz geçelim. Şırıngayı alalım. Evet devam ediyoruz. 26-25 kişi kaldı. Hiç fişek atan da yok. Uçak da geçmiyor. Anlamadım ben bu işi.
Evet, arabadan giderken bir tane deli fişeği aldık. Vallahi deli dumrul gibi gidiyordu. <laughs> Akşamdan kalma herhalde, geceden kalma. Evet, seviye 2 çanta iyi oldu. Bez atalım. Buradan çantayı alalım. Tamam. Devam edelim. Villaya doğru bir gidelim bakalım. Orada bir şeyler çıkacak mı? Yani uçak çok uzak geçiyordu. Atlayan olduğunu pek sanmıyorum. Ama villa fanatikleri var. Belli olmaz, ya da benim gibi oraya bir bakalım deyip gidenler de olabilir. Bakalım bir hemen oraya. Yani adam arıyoruz yine. Uçak geçiyor. Nerede uçak? Evet, uçak da burada. Uçağı kovalayacağım. Vazgeçtim dostlar. Drop'u atsın. Hani şimdi atar drop'u. Ya da atıp geldi herhalde. Atmadı hala. Aynen atıp gelmiş. Villaya devam. Bakalım villada bir hareket var mı? Yani buraya red zone attığına göre burada hala adam var. Bot değilmiş. Bot değilse bu kime sıktı? Tarafa bir bakalım kim var kim yok burada. Adam bir adam geliyor. Orada ne oldu öyle bir şeye düştüm, dengem bozuldu. Atış eğimim birden <laughs> aşağı sağa sola inmeye başladı. Evet, bir adam daha geliyor.
Evet, devam. Bir seviye 3 çanta bulsam 10 numara olacak ama yok sanırım etrafta hiç. Veya bir uzatılmış şarjör. Evet, araba buraya kafa atmış. Evet, uzatılmış şarjör iyi oldu. Evet dostlar, şu an için burası temiz gibi. Bir bakalım. Tarafa doğru bir işaretimi koyayım. Bir tur daha atalım, yarım tur. Belki çıkar buradan sağdan soldan bir adam, birkaç adam daha çıkabilir. Ama yok. Yani normalde takım olarak girdiğimiz zaman burada çok fazla fişek buluyoruz dostlar. Yani en az 2 tane buluyoruz. Bizim bulduğumuzun en az 2 katı, 3 katı kadar fazla da fişek atılıyor. Ama bu oyunda nedense hiç fişek atılmadı. Ben de fişek de bulmadım. Bulamadım. Hani bir garip bir oyun oldu açıkçası. Uçak yine maalesef villadan uzaktan geçti. Başka yere atladım. Oradan da kill çıkmadı. Zaten her zaman diyorum bu Miramar'la Vikendi'de atladığınız yerde güzel bir kill aldınız, aldınız, almadınız. Yani oyun maksimum 13-14 kill'de bitiyor. Yani eğer şansınız yaver gitmezse, giderse zaten akıyor. Sağdan soldan adam akmaya başlıyor. Aracı alıp gidelim buradan. Daha artık bir şey çıkmayacak. Ekmek çıkmaz bize buradan artık. Araç neredeydi? Bir aşağıda mıydı? Yukarıda mıydı? Bakalım. Arkadaşı olacak bir tane. Ama nerede? Az önce gördüğüm adam buydu. Var. Arkamda. Arkadaş evet, bu ikisiymiş arkadaş olanlar.
Bottan hallice yediler. Bundan bir bomba alalım. Eminim vardı. Yanlış mı gördüm ben? Dostlar zoom olmayınca yani 2x'te de cidden işkence oluyor yani. <laughs> Hem size işkence hem bana işkence. Drop'a gidiyor bu. Yani amacı nedir drop'a gitmekteki amacı bilmiyorum ama. Yani orada body yedi ama tabii body adama dokunmadı. Yani topuktan yedi. Bombaları attık bakalım. Büyük ihtimal arkaya doğru gitmiştir %90. Biz de arkadan dolanmaya çalışalım. Hatta evin içindedir arkadaş. Gördüm kabağı. Dostlar oyunlar bu şekildeydi. Yani iyi oyunlar çıktı. En azından win'le bitti. Bir sonraki oyunda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.